Tılsım, esrarlı bir kuvvetin taşıdığına, tabiat üstü gücü bulunduğuna, bir takım sırlar sakladığına inanılan şey. Tılsım karşılığında dilimizde sihir, büyü, efsun kelimeleri kullanılmaktadır. Anadolu kadınlarının başlarına taktıkları metal süs eşyalarına da tılsım denir. Baş süslerinden kullanılan tılsımın kişiyi nazar, iftira ve kötü ruhlardan koruduğuna inanılır. Tılsım, gümüş, altın ve benzeri değerli metallerden yapıldığı gibi bunların taklitlerinden, mücevherlerden, deniz kabuklarından da olabilir. Tılsımın mani inancıyla da ilişkisi bulunmaktadır. Anadolu folklorunda tılsım genellikle büyünün etkisini sağlayan araçları ifade eder. Define ve benzeri gizli şeyleri bulmak, kapalı yerleri açmak için ehlinin bildiği sözlerle veya vasıtalara da tılsım denir. Bulaşıcı hastalıkların tesirini önlemek ve insanlarla hayvanların kötülüklerinden korkmamak için tılsım yapılır. Tılsım, insanları koruduğuna veya uğur getirdiğine inanılan tabiat veya insan eseri olan nesnelerin tamamını içine alır. Tılsımları insanlar bizzat kendileri üzerlerinde taşıyabilecekleri gibi tesirli olması istenen arazi, dam çatısı ve benzeri yerlerde de saklayabilirler. İnsan yapısı tılsımlar daha çok hayvan veya eşyaların küçük modelleriyle üzerlerine dini yazılar bulunan madalyonlar ve yazılı kağıtlardan oluşur. Bazı metal muskaların tılsım için kullanıldığı da oldukça yaygın uygulamadır. İnanışa göre tılsımların etkisi olabilmesi tabiattaki bazı güçlerle ilişki kurulmasına ve uğurlu bir zamanda dini tören yapılmasına bağlıdır. Tılsımdan medet ummanın mazisi oldukça eskilere gitmektedir. Papirüslerin incelenmesi eski Mısır'da 75 kadar tılsımın mevcut olduğunu ortaya çıkarmıştır. Eski Mısır'da doğan güneş tılsımının ölümden sonra yeniden dirilmeyi sağlayacağına inanılmıştır. Yeni Eski Mısır'da ölüyle birlikte gömülen Menat tılsımının da ölüyü tanrısal koruma altına aldığına dair kesin gözüyle bakılmıştır.
Hristiyanlık dünyasında da tılsımın çeşitli şekilleriyle kullanıldığı bilinmektedir. Bu kullanımın din adamlarının asırlık süren mücadelelerine rağmen hala tam olarak önlenebilmiş değildir. Hristiyan halkın bir takım batıl inançlarından da kaynaklanan tılsım inancı, sihir, büyük ve efsunla beslenmektedir. Yahudilikte uygulanan tılsım çeşitleri Hristiyanlıktan daha çok yaygındır. Bunun sebebi geç dönem kabalacılarının tılsıma büyük ilgi göstermeleridir. Bundan dolayı tılsım hazırlamak hahamların görevleri arasında yer almıştır. Nitekim Loğusa'ya zarar verdiğine inanılan Lilith'ten korunmak için doğum odasına tılsımlı eşyalar asılması, Yahudilik toplumlarının hala yaygın bir gelenek olarak varlığını sürdürmektedir. Bazı değişik şekiller göstermekle beraber tılsım hemen her toplumda vardır. Eski Babil, Asur ve Perslerde de tılsım bir teknik olarak uygulanmıştır. İslam dışındaki bütün batıl ve muharref dinlerin tören ve ayinlerinde her zaman tılsımdan izler bulmak mümkündür. Birçok tarihçi ve astrolog tılsımı batıl ve muharref dinlerin bir parçası gibi ele alınmıştır. Tılsımla ilgili yazılı tarih öncesi bilgiler noksan olmakla beraber Yunan ve Mısır papirüslerindeki bilgiler oldukça doyurucudur. Türk toplumuna gelindiğinde tılsım ve tılsıma benzer uygulamaların mazisi İslam öncesine kadar uzanır. İslam'dan önceki dönemlerde ise eski İran, Mezopotamya ve Mısır kültürlerinin tesiriyle tılsım az da olsa varlığını sürdürmüştür. Cahiliye dönemi Araplarında fal okları atmak, çeşitli anlamlara gelen taşlar dikmek, yıldızlara bakarak mana çıkartmak, bir takım kareler içinde harfler veya rakamlar yazarak tılsım yapmak oldukça yaygın bir uygulamaydı. Anadolu'da tılsım ve tılsıma benzer uygulamalar Hristiyanlık, eski putperest dinler ve komşu kültürlerin tesiriyle de adeta kurumlaşmış, büyücülükle iç içe yürütülmüştür. Tılsımı dinden uzak tutan ve onu din ile karşılaşmamaya özen göstermek gerekir. Tılsım ile tılsımdan sonra ortaya çıkacak durum arasında sebep-sonuç münasebeti bulunmamasına rağmen her dinden insanın tılsım ve tılsıma benzer uygulamalardan medet ummaları cidden düşündürücüdür.
İslam tılsım yapılmasında, tılsıma inanılmasında yasaklamıştır. Medet umarak onu meslek edinmeyi şiddetle reddetmiştir. Ayrıca İslam, tılsımın mucize ve keramet benzetilmemesine de özen göstermiş, onu müşrik ve kafirlere özgü bir faaliyet olarak değerlendirmiştir. İslam'a göre tılsım, Allah'tan gelen bilgilere dayanmaz. Kur'an-ı Kerim, tılsım ve ona benzer faaliyetleri batıl ve şeytan işi saymıştır. Sahir sözüyle de büyü ve tılsım yapanlar kastetmiştir. Hz. Muhammed'e gelen ilahi vahye inanmayanlar ona sihirbaz, büyücü ve tılsımcı ifadelerinde bulunmuş ve sözlerini de sihre saymışlardır. Hz. Peygamber 7 büyük günahtan birincisi Allah'a şirk koşmak olduğunu açıklamış, ikincisinin de sihir ve tılsımla ilgilenmektir buyurmuştur. Genellikle ilahiyat ve sosyoloji ile ilgilenen bilgilere göre tılsımın tesiri daha çok psikolojiktir. Halk tılsımın etkisini görünce ona yapan kişiye bağlanır ve adeta onun müşterisi olur. Kendisine tılsım yapılan kişi bunun tesirinden kurtulmak için Hz. Peygamber'in yaptığı gibi İhlas, Felak ve Nas surelerini 3 kere okuyarak bütün bedenine üflemelidir. Bu hareketin üfürükçülükle hiçbir ilgisi bulunmadığı gibi aksine Kur'an-ı Kerim'den şifa ummaya dayandığını belirtmekte fayda vardır. Çünkü Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de buyurmaktadır ki Estağfirullah ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifaun ve rahmetun lil mu'minin. Allah Celle Celaluhu İsra suresi 82. ayeti kerimesinde buyurduğu gibi mealen Kur'an'dan indirdiğimiz şeyler müminler için şifadır, rahmettir buyurmuştur. O sebepten dolayı Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şerifler Allah'ın iradesi dışında hiçbir kimsenin kimseye fayda ve zarar vermeyeceğini de defalarca vurgulamıştır. Tılsım yapan kişi de olağanüstü bir güç bulunduğuna da inanmayı kesinlikle reddetmiştir. Vesselam ve dua vel muhabbete.